Videonun başlığından da anlayacağınız gibi 50 kuruşa tampon tamir etmek.
Lucy.
Talihsiz bir kaza sonucunda tamponumuz kırıldı arkadaşlar. Şimdi bunun tamirini yapacağım. Şimdi işlemimize başlayalım. Bunun daha önce ucunu kestim ben. Tek kötü huyu elinize yapıştığında çok kötü oluyor. Şöyle hafif bir şekilde sürelim. İyice birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdilik bu şekil tuttu.